Belarus, Lukaşenko muhalifi grupların gösterilerine sahne olurken kalabalık bir gösterici grubu Cumhurbaşkanı Lukaşenko'nun ikamet ettiği Bağımsızlık Sarayı'na doğru yürüyüşe geçti. Polis göstericileri son anda durdururken Cumhurbaşkanlığı konutuna helikopterle gelen Lukaşenko'nun elinde makineli tüfekle helikopterden indiği görüldü. Belarus'ta iki hafta önce düzenlenen Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde resmi sonuca göre mevcut Cumhurbaşkanı Alexander Lukaşenko'nun kazandığının açıklanmasına karşılık Lukaşenko muhalifleri seçim sonuçlarının hileli olduğunu ileri sürerek iki haftadır gösteriler düzenliyor. Pazar günü başkent Minsk'te düzenlenen gösteriye yüz binden fazla kişi katıldı. Göstericilerden kalabalık bir grup Cumhurbaşkanlığı konutuna doğru yürüyüşe geçti. Polis konutun önünü zırhlı araçlarla kapattı ve göstericilere müdahale etti. Göstericilerin Bağımsızlık Sarayı önünde güvenlik güçleriyle çatışması sırasında Cumhurbaşkanı Lukaşenko'nun helikopteri konuta vardı. Görüntülerde Lukaşenko'nun helikopterden güvenlik görevlileri eşliğinde ve elinde makineli tüfekle indiği görülüyor. Lukaşenko önceki gün yaptığı açıklamada Belarus'ta batılı güçlerin istikrarsızlık yarattığını söylemiş ve Belarus'un NATO üyesi olan komşuları Polonya ve Litvanya'dan gelebilecek saldırılara karşı yirmi altı yıllık iktidarında ilk kez orduyu tam teyakkuza geçirdiğini açıklamıştı.
Не высовывайтесь вы сейчас на улицу. Поймите, что вас используют и наших детей используют как пушечное мясо. Сегодня уже понаехали сюда с Польши, с Голландии, с Украины.